Selamlar arkadaşlar. Antalya'dayız. Şehir merkezinde hava çok sıcak olduğu için şöyle biraz yaylaya doğru çıkalım dedik. Çıkarken de daha önceki videolarımdan biliyorsunuz Cennet Vadisi'ne uğradık. Dağların arasında. Burada tahinli katmer yaptıracağım. Yukarıda belki bulamayabilirim. Orada da şöyle bir su kenarı bulursam onun şöyle dibinde oturacağız. Çoluk çocuk. Biraz keyif yapacağız. Katmerimizi yiyeceğiz. Bulursak çay içeceğiz. Yukarıda yaylada görüşürüz. Evet, yaylamızı bulduk. Çayımızı da çok şükür içtik, içiyoruz. Aşağıya doğru ineceğiz. Orada da bir su varmış. Orayı da bulursak orada da kısa bir keyif yapacağız. Bulamazsak video burada bitecek. Yani video devam ediyorsa biz bulmuşuzdur. Şimdilik bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Eyvallah.
Evet, istediğimiz her yeri bulduk, gördük, çayımızı içtik, keyfimizi yaptık. Günü de bir dondurmayla taçlandırdık. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Eyvallah.